Bunun için kardeşler bu insanlar Nuh Aleyhisselam'ın kavmine benziyorlar. Bu insanlar Lut Aleyhisselam'ın kavmine benziyorlar. Bu insanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerine gönderilmiş olduğu Mekkeli müşriklere benziyorlar. Bu insanlar Salih Aleyhisselam'ın kavmine benziyorlar. Bu insanlar yapmış olduklarıyla Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine benziyorlar. Ama biz onlara nasihat ediyoruz. Salih Aleyhisselam kavmine nasihat etti. Sonra dedi ki وَلَاكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاسِحِينَ. Siz nasihat edicileri sevmiyorsunuz. Biz bunlara nasihat ediyoruz. Vallahi başka bir amacımız, başka bir gayemiz yoktur. Dediğim gibi kardeşler bizim farklı bir gayemiz yoktur. Bizim farklı bir amacımız yoktur. Biz Allah Azze ve Celle'nin dinine çağıran muvahhid insanlarız. Bizler Allah Azze ve Celle'nin dini yeryüzüne kaim olsun diye çalışan insanlarız. Bizler yöneticiler ıslah olsun diye nasihat eden insanlarız. Vallahi birileri gibi dalkavukluk yapamayız. Yardakçılık yapamayız. Onlara yakın olmak için menfaatimiz kesilmesin, maaşımız kesilmesin diye susup konuşmayan insanlardan olmayız. Bizler hakkı dosdoğru bir şekilde Allah Azze ve Celle'nin kitabından delillerle, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden delillerle apaçık bir şekilde ortaya koymaya çalışan Müslümanlarız. Vallahi biz insanların ıslah olması için çalışan Müslümanlarız. Biz gençlerin ıslah olması için çalışan Müslümanlarız. Biz evli insanların evliliklerini devam ettirebilmesi için çalışan insanlarız. Biz Müslüman erkeklerin ve Müslüman kadınların ıslah olması için çalışan insanlarız. Biz gençler uyuşturucu almasın, alkol kullanmasın diye çalışan insanlarız. Biz gençler otel odalarında bilmem kaçıncı katta intihar eden insanlar olmasın diye çalışan insanlarız. Biz gitmiş olduğu şehirde, üniversite okumak için gitmiş olduğu şehirde evli adamlarla yakınlaşıp evli adamlarla sevgili bir hayat kuran ve bunun neticesinde katledilen çocuklar, gençlerimiz, kızlarımız, erkeklerimiz olmasın diye çalışan Müslümanlarız.
Henüz 17 yaşındaydı. Cansız bedeni bir otel odasında görevliler tarafından bulundu. Nuray Demir'in şüpheli ölümü arkasında birçok soru işareti bıraktı.
Bir kadın otel odasında katledildi. Gözaltına alınan erkek arkadaşı kendini duymaya artık alışık olduğumuz bahanelerle kıskançlık yüzünden kendimi kaybettim diyerek sözüm ona savundu.
Biz insanlar ıslah olsun diye çalışıyoruz. Biz yöneticiler ıslah olsun diye çalışıyoruz. Biz bu insanlar hakkı görsün diye Allah Azze ve Celle'nin kitabından, peygamberin sünnetinden insanların önüne doğruyu koymaya çalışan Müslümanlarız. Ama bu insanlar bize zulmediyorlar. Bu yapmış olduklarımıza karşılık, bu ortaya koymuş olduklarımıza karşılık, insanlara karşı göstermiş olduğumuz muameleye karşılık, insanlara karşı Ortaya koymuş olduğumuz davete karşılık bu insanlar bize zulmediyorlar. Bu insanlar bizim hocalarımıza, bizim davetçilerimize zulmediyorlar. Bu insanlar nasihatçileri sevmiyorlar. Bu insanlar, bu yöneticiler veya bu yöneticilerin destekçileri ancak yardakçılık yapan, dalkavukluk yapan, her söylediklerinde, her yapmış olduğu şeyleri güzel bir şekilde alkışlayan belamları seviyorlar. Maaşları kesilmesin, menfaatleri kesilmesin, çıkarları kesilmesin diye her söylediklerini alkışlayan o belamları, o dalkavukları seviyorlar. Onlar nasihatçileri sevmiyorlar. Bunun için kardeşler bu insanlar Nuh Aleyhisselam'ın kavmine benziyorlar. Bu insanlar Lut Aleyhisselam'ın kavmine benziyorlar. Bu insanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerine gönderilmiş olduğu Mekkeli müşriklere benziyorlar. Bu insanlar Salih Aleyhisselam'ın kavmine benziyorlar. Bu insanlar yapmış olduklarıyla Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine benziyorlar. Ama biz onlara nasihat ediyoruz. Salih Aleyhisselam kavmine nasihat etti. Sonra dedi ki وَلَاكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ. Siz nasihat edicileri sevmiyorsunuz. وَلَاكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ. Siz nasihat edicileri sevmiyorsunuz. Biz bunlara nasihat ediyoruz. Vallahi başka bir amacımız, başka bir gayemiz yoktur. Biz Allah'ın dinini ortaya koymaya çalışan Müslümanlarız. Biz hakkı ortaya koymaya çalışan Müslümanlarız. Biz insanlar ıslah olsun, biz ıslah olalım diye bir çalışma yapmaya çalışan Müslümanlarız. Vallahi başka bir gayemiz yoktur abiler. Başka böyle gerçekten birilerine zarar verelim, büyük olaylar yapalım, bir yerler patlatalım. Böyle bir şey kesinlikle gayemiz değildir. Bizler insanlar tevhidi öğrensin, bir ve tek olan Allah Azze ve Celle'ye yönelsin. İnsanlar Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmasın. Tek Rab ve tek olarak Allah Azze ve Celle'yi birlesinler diye bizler çalışıyoruz. Başka bir amacımız yoktur. Ama bunlar nasihatçileri sevmiyorlar. Bunlar nasihatçileri dinlemiyorlar.